Bende hiç tükenmez bir hayat vardı. Kırlara yayılan ilkbahar gibi. Kalbim hiç durmadan hızla çarpardı. Göğsümün içinde ateş var gibi. Başını göğsüme sakla sevgilim. Güzel saçlarında dolaşsın elim. Bir gün ağlayalım, bir gün gülelim.
Gel. Ah. Ah iyi günler. Bir anda bastırdı, kusura bakmayın. Durabilir miyiz?
Sevişen yaramaz çocuklar gibi.
Kokuyu duyuyor musun?
Bütün hücrelerimden.
Bana söz ver. Bu kokuyu içine çekmeyi hiç unutmayacaksın.
Söz. Söz.
Hadi gel. Gel.
Zeynep.
Can.
Zeynep, senin için bir çözüm yolu buldum. İnan bana çok düşündüm. İnan. Bak defalarca kafamda ameliyatı yaptım. Döndüm, yaptım, tekrar yaptım. İşe yaramaması için hiçbir neden yok. Daha önce denenmemiş bir yöntem. Ama neden olmasın ha? Her şeyin bir çözümü vardır değil mi? Ne olur bana izin ver. Ne olur.
Dalga mı geçiyorsun hocam? Olur mu öyle şey ya?
Prone pozisyonda ben buraya rahatlıkla girerim. Daha önce kaç tane zor vaka yaptık biz seninle.
Ya tamam da hiç bu kadarını denemedim.
Bak eğer müdahale etmezsek bu kızı... Hastayı kaybedeceğiz.
Masada kalma ihtimali kaç biliyor musun?
Sence?
Tabii biliyorsun ama bir de ben söyleyeyim duy. Yüzde doksandan fazla.
Yaklaşık yüzde on ihtimal harekete geçmek için yeterli. Diğer seçenek kesin ölümse.
Abi bak bunun ameliyattan sonrası da var. Ya servoya bağlı kalıp yoğun bakımdan çıkamaz hale gelirse? Ya her tarafında sondayla yaşamak zorunda kalırsa daha mı iyi olacak? Ha masraflar hastaneye kalacağına göre Berrin'i hiç hatırlatmayayım istersen.
Bir yeteneğim varsa verilmiş küçük bir yetenek. Ben bunu kullanmak için daha iyi bir sebep bulamıyorum Tufan.
Ya saçmalama! Bu duygusal durumdayken zaten yapamazsın. Board'dan da onay alamazsın.
Bak sen anestezinin başısın, sen bana destek olur.
Kusura bakma hocam. Göz göre göre kendini yakmana yardım edemem. Ya iyisin, hoşsun, koskoca Can Tüzmensin. Ama Allah değilsin.
Seni mi buldu bula bula? Niye bu kadar bekledin?
Beklemedim ki ablam. Yapılabilecek bir şey var mı diye sordum.
Ya bana söylemedin.
Elif. Bak bu senenin senin için ne kadar önemli olduğunu ben biliyorum.
Ya ne senesi, ne senesi?
Ya yapılabilecek bir şey var mı diye ben hiç araştırmadım mı sanıyorsun? Ben bunu böyle kabul mü ediyorum?
Ya, kabul ediyorsun, kabul ediyorsun. Beni bırakıp gitmeyi kabul ediyorsun.
<laughs>
Sen yoksun. Sen. Beni burada yalnız mı bırakacaksın? Tek başıma ben ne yapacağım? Sensiz benim kimim var? Önce annem, sonra babam. Ya şimdi de sen. Ya istemiyorum, istemiyorum. Gitme ne olur. Ya konuşsana, niye susuyorsun? Konuşsana.
Can tedavi edebileceğini söylüyor.
Ya edemezse? Ne yapacağım ben seni öyle orada bırakıp gelecek miyim?